Değerli arkadaşlar, on üç Ağustos iki bin yirmi üç. Allah sizi inandırsın, altmış dereceden de belki fazla sıcak var. Ama biz de hava serinlesin, şu olsun bu olsun da gidek işte millet e, çekilsin de ne bileyim apık sapık düşünce asla olmadı. Bize ne sıcak ne yağmur ne soğuk etkilemez Allah'ın izniyle. Değerli arkadaşlar, emeğe geçen sevgili kardeşlerim, Balım Pastanesi, Nur Tavukçuluk, Gürel Tavukçuluk, e, Veysel Köseler, Veysel Köseler, Allah Allah ne muradınız varsa versin, Beytullah Özden, Gürel Tavukçuluk, Gürel Tavukçuluk, Balım Pastanesi, Balım Pastanesi, Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, sevgili Cenkcan, Sebahattin Tamtalak, Bilal Akıllı, sevgili Cenkcan, Hasan Çetinkaya, Asubay kardeşim, Asubay kardeşim, Muhammed Kocatürk, yine Asubay kardeşim, Erkan Çuhadır, Erkan Çuhadır. Allah ne muradınız varsa versin değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız. İlker Kuyumcu, İlker Kuyumcu. Allah razı olsun sevgili Mehmet Yılmaz, İlker Kuyumcu. Ee, Akasya Kebap'ın değerli işletmesi Akif ve Ahmet Bol var kardeşler. Ben sizlerin sayesinde, sizlerin desteğiyle bu işi yapmaya çalışıyorum. Ee, Eczacı abimiz, Eczacı kardeşimiz, e, Hatice Hanım'ın Ünüvar Eczanesi, Ünüvar Eczanesi'nin sahibi Hatice Hanım'ın babası, hocamız, öğretmenimiz Zekeriya Ünüvar, Allah razı olsun. Ee, değerli Foto Babacan, Foto Babacan, Foto Babacan rahmetli, Foto Babacan'ın oğlu İsmail Tabak ve arkadaşları, rahmetli Foto Babacan, Mehmet Ali abinin oğlu İsmail Tabak ve arkadaşları, Allah razı olsun. Ee, Rüstem abi, e, Moda Giyim, Rüstem abi, O Ses Çiğ Köfte, Emrah kardeşim, iyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Mustafa Ceylan, Mustafa Ceylan, Salman Balkız, Ramazan Kurt, Ramazan Kurt, Kurt İletişim'in sahibi, Hacı Ali, e, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Allah razı olsun değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız sevgili Hacı İbrahim Kozanoğlu. Sizlerin sayesinde ben bu hizmeti yapıyorum. Allah dünya durdukça, dünya durdukça nesliniz devam etsin. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Gürel Tavukçuluk. Allah ne muradınız varsa versin. Gördüğünüz gibi efendim toplama yaparak Balım Pastanesi Ahmet Can Cüngöz, Ahmet Can Cüngöz, Onur Cüngöz, Ayşe kardeşim, e, Yaren kardeşim, Furkan kardeşim. Allah hepinizden razı olsun. Kürşat kardeşim, Balım Pastanesi. Allah emanet olun. Hoşça kalın. Salman Balkız, teşekkürler.